Gidelim.
Allah kahretsin.
Ya nereye gidiyoruz? Duralım bir yerde de konuşalım artık.
Zeynep sen hala durumun ciddiyetinin farkında değilsin galiba. Ha? Biz artık karı kocayız. Tamam. Mesele sadece konuşmak değil. Birlikte yaşayacağız.
Ne? Sen saçmalıyorsun şu anda ya. Yok öyle bir şey. Bu evlilik geçerli olamaz. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
Yok Zeynep yok, çok geç. Sen istesen de istemesen de benim karımsın.
Ben seninle hiçbir yere gelmiyorum.
Zeynep saçmalama, kapat şu kapıyı. Ne yapıyorsun ya?
Arabayı durdur hemen, ineceğim.
Zeynep kapat şu kapıyı.
Bak bırakacağım kendimi aşağı. Durdur diyorum sana. Dur şurada.
Zeynep kapat şu kapıyı, delirdin mi?
Kapatmıyorum. Dur şurada.
Zeynep bekle. Zeynep. Zeynep. Bekle diyorum sana. Bak Zeynep.
Gelme. Yap. Ya bırak beni, bırak. Dokunma bana ya.
Tamam. Tamam dokunmuyorum ya. Tamam. Sen nereye kadar böyle kaçacağını sanıyorsun? Ha? Nereye kadar? Bin şu arabaya, sakin bir yere gidelim konuşalım.
Binmeyeceğim.
Zeynep ya böyle olur orta konuşacak değiliz herhalde. Bin şu arabaya.
Ya binmeyeceğim diyorum, yapma ya.
Bu adam sizi rahatsız mı ediyor hanımefendi?
Sen kimsin lan? Ha? Kimsin oğlum sen? Kocasıyım ben onun. Bak. Gördün mü? Hadi yürü git lan şimdi.
Pardon abi, bilemedim.
Yürü git.
Bir dakika bir dur ya. Bana zor kullanıyor gözünün önünde, görmüyor musun?
Karı koca arasına giremem abla, kusura bakma.
Ne? Ne? O ne demek ya? Kocam olunca istediği her şeyi yapabiliyor mu? Bak sen benim kocam değilsin. Bu evlilik geçersiz. Gelene geçene o benim karım, ben onun kocasıyım demekten vazgeç ya. Böyle bir şey yok.
Zeynep. Bak kaçamazsın bundan. Böyle hayal aleminde yaşamaya devam edersen de bil ki o zibiliyle kurduğun dünya bir gün başına yıkılacak.
Beni onunla ilgili sakın tehdit etme.
Bak. Her şey böyle biraz ani oldu. Haklısın, biz böyle birdenbire karı koca olduk. Ama bu evlilik kim, ikimize de iyi gelecek inan.
Ya sen anlamıyor musun ya? Ya senin şu kafa basmıyor, basmıyor, basmıyor. Şaka mı yapıyorsun sen ya? Ya böyle bir şey yok Ahmet, bak ben sana laf anlatmaya çalışırken şey yapacağım kendime, bir şey yapacağım şimdi, sus.
Zeynep bak konuşma böyle lütfen, tamam mı? Bak zaten böyle kavgalar yani evliliğin tuzu biberidir değil mi böyle ufak tefek kavgalar?
Allah'ım gerçekten yeter ya. Ya yeter, gerçekten yeter ya.
Zeynep sizinkilere gidip anlatalım bence bir an önce. Bin şu arabaya.
Böyle bir şey yapmayacaksın.
Niye? Yani sizinkilerin de bir an önce bilmeye hakkı yok mu? Kardeşlerinin, annenin.
Eğer onlara bu saçma sapan evlilik oyunundan bahsedersen seni asla affetmem. Tamam. Şimdi gideceğim ben. Sen de gelmeyeceksin arkamdan. Gelmeyeceksin. Hadi git bin şu arabana.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.